Lan Recep!
Ya!
Buyur Necati abi.
Nerede lan bizim ayılar?
Bunları mı soruyorsun abi?
Yok, Abuzer'le Şaban'ı soruyor.
Ha bak biri bu tarafa öbürü öbür tarafa gitti abi. Yarım saat falan oluyor.
Ulan ayvayı yedik ki tam yedik. Beş saattir bir Allah'ın kulu geçmedi be şuradan. İnşallah birilerine rast gelirler. Senin aklına uyanım ben mi? Kestirme yolmuş da şıppadana ana yola varırmışız. Al işte dürsü, kaldık dağ başında.
Abi daha önce geçtim kestirme bir yola benzettim.
Malı teslim etmekte gecikelim, sen gör bak nasıl olurmuş kestirme. Ayrıca sandıkları niye açıyorsunuz lan? Bize sıkı sıkı tembih edilmedi mi sandıkları ellemek yok diye?
Abi bu Şaban'ın aklı, hep Şaban'ın aklı yemin billah bak. Bu zaten bu bunu elledik abi, diğerlerini ellemedik ya.
Neden Recep Bey bonun üstünde aç beni mi yazıyor?
<laughs> Yok be abi yok. Karnımız aç, belki içinde yiyecek içecek bir şey vardır diye.
Ay sizin kafanıza salak.
İçi ayı dolu sandın ha.
Ne ayısı lan?
Vallahi bir sürü oyuncak ayı abi. Hepsinin de marifeti ayrı.
Ne olacak şimdi?
Ne bileyim ya, bunun eti yenmez mi?
Aa bak gelirsem yanına parça parça ederim seni Dürzü. Zaten canım burnumdan çıktı. Merak etme, senden ve bizim ayılardan hesap sormaz kimse. Necati gider ama okkanın altına.
Niye Necati abi?
Estağfurullah. Oğlum biz bunları Gaziantep açıklarında yüklemedik mi?
Dedik.
Yarın sabah erkenden İstanbul'a teslim ederiz demedik mi?
Dedik.
Öbür malı İstanbul'da yükleyip hiç eğlenmeden geri döneriz demedik mi?
Öyle mi dedik?
Sıçarım lan senin şarkına dürbün!
Tamam kızma kızma kızma. Dedik dedik. Ha.
Ee, öyle dedikse bu dağ başında ne işimiz vardır lan?
Hiçbir işimiz yok abi, kamyon bozuldu ya.
Hey ya Recep, kamyon bozuldu.
Ha.
Olur ha kamyon bozulur.
Bozuldu işte.
Ama ana yolda bozulursa geleni geçeni olur, otobüsü arabasından, ne bileyim benzincisi falan olur. Buradan kimse geçiyor mu?
Yok abi geçmiyor.
Niye geçmiyor Recep Bey?
E, sapa bir yol da.
Lan sen buraya yol mu diyorsun, gözün şey ettin.
Demiyorum abi ya, kızma zaman demiyorum.
Yol yarım saat önce bitti de senin sorunun buraya kadar gelmedik mi lan?
Direksiyonda sen vardın abi.
Geberteceğim ulan seni! Gel lan buraya!
Abi, abi gözünü
Gel lan! Gel lan buraya çek! Yakalarsın parça parça edeceğim lan seni!
Abi dur bak.
Neresin? Ne oradan aşağı vallahi geberteceğim seni.
Necati abi.
Ay Necati abinin de boynu devrilsin!
Allah sustuk abi, tamam sustuk ya.
Sıcak! Başım ağrılar gitti. Of! Bana bak çalma şunu, vallahi kıracağım şu kutuyu kafanda.
Tamam tamam. Bir sürü oyuncak ayı abi. Ne güzel şeyler bak. Bak sen.
Oğlum niye açıyorsunuz lan sandıkları?
Abi kapatırız, ne olacak, kapatırız ya.
Aydan başka bir şey var mı lan içinde?
Yok abi, ekseriyet ayı. Ama bak birkaç tane de bunlardan var.
Öbürküleri ellemeyin sakın.
Peki abi.
Nerede kaldı lan bunlar?
Abi Abuzer bu tarafa gitti böyle. Çeşme meşme su, su getirecek. Şaban da şu tarafa gitti abi. Çoban moban birine bak.
Ey ulan sen nasıl iş? Baktın mı lan motora?
Baktım abi. Tamir edilir gibi değil.
Ne demek lan tamir edilir gibi değil?
Edilir edilmesine de bu dağ başında yol üstünde olmaz demek diyorum abi. Alet edevat lazım.
Hay senin aletine de edevatına da beceriksiz.
Dağ başına sarı sarı gelirler. Dağ başına sarı sarı gelirler.
Bu ne lan Şaban?
Karşı beni miyav miyav dediler.
Başla.
Karşı beni miyav miyav dediler.
Şaban! Lan oğlum Şaban!
Gel buraya lafı dedi.
Lan Şaban! Şaban! Ne yapıyorsun lan?
Ya abi yeşillik sahilesi beni görünce yaylalar aklıma geldi biliyor musun?
Ee, iyi oldu yani ha buraya pikniğe geldiğimiz. Ne gördün?
Havalarda kendimden başka kimseye rastlamadım abi.
Kendine rastladın mı Şaban?
E tek başıma yürüyordum.
Oğlum ne gördün diye soruyorum.
He, dağ, bayır, çiçek, böcek, kuşlar.
Başka başka. Oğlum başka. Ya bırak şimdi kuşları falan, işe yarar bir şeye rastlamadın mı?
E kuşlar işe yaramazlar mı Necati abi?
Lan oğlum başınıza güneş mi geçti lan sizin? Kabahat sende değil ama. Kabahat seni bu kamyona bindirende. Kabahat seni işe alanda. Kabahat seninle yola çıkanda. Kabahat bizi buraya getirende. Gel lan buraya.
Abi dur ya.
Gel lan buraya. Çıkma lan oradan, vallahi geberteceğim seni.
Ne yapacağız lan?
Ben yoruldum biraz dinleneceğim ya. Necati abi orada torbam olacak benim, atıver sana zahmet he. Teşekkür ederim. Elma yer misin abi?
Yemem lan, meyve sebze yemem.
Muhterem bir ayı bulmuştu. Kaç yıl oluyor he? Bizim ormanların orada. Ertesi gün ayının yavrusunu yakaladım. Eve getirdim. Emine biberonla besledi günlerce.
Ha.
Yabanım bu ayı sana benziyor demiş idi.
Döveydin oğlum.
E?
Oğlum çaksaydın ağzının ortasına iki tane.
Aynı mı?
Ya ulan Emine'nin.
E niye?
Oğlum sana ayı diyormuş ya lan.
E ne var bunda? Ne kadar güzel bir ayıydı he.
Ee sonra?
Altı ay sonra muhterem bu singenelere sattı hayvanı. Emine çok ağlamıştı ya.
Ah oğlum ah.
Ne oldu Necati abi?
Medeniyetten hiç uzaklaşmamak lazım.
Buyur abi.
Asfalt yolu bırakmayacağım. Şehir ışıklarını önünden arkandan geçeceğim.
Her yanın fabrika, kahvehane, konut, ne bileyim benzinci falan olacak. Var. O zaman kamyon mu bozuldu anasını satayım? Zırt diye tamir ettirir yoluna devam edersin. Ne ona ayılıyorsun lan? Ne işimiz var bizim bu dağ başında lan? Nereden uydun lan ben senin gibi bir ayının sözüne lan?
Bak abi Şaban ayılar güzeldir ya.
Şaban ayının önde gideni de ondandır. Gülme lan kel, sen de ayıların Şaban.
Su buldum.
Benzinciden ne mi aldın suyu Abuzer ağa?
Benzinci yoktur.
O zaman kesin köyden çeşmeden falan aldın.
Köyde yoktur, çeşmede yoktur.
O zaman su da yok.
Kör müsün? Su vardır.
Soruyor. Nereden buldun diye soruyorum be adam.
Ha, ha şu tepelerin arkasında bir kaynak vardır, oradan doldurdum. İyi sudur bu ha, tatlı için ha. Hadi.
At çiftlerinden.
Abi.
Bismillah. Eline sağlık Abuzer abi, güzelmiş.
Ee,
Abi sana içecek mi?
yok sağ ol, ben işte.
Lan su içecek mi lan? Kim geldi?
E, e, yok ben bir kakala içeceğim.
He?
Kakala kakala.
Ne diyorsun lan?
Ya yola çıkmadan önce aldım bir tane hey.
Ne aldın?
Bir tane bir tane kakala bir paket cibis aldım cibis.
Oğlum ne diyorsun lan?
Ha de kakala cipsleri de var. Cibis de bana da pek güzel hey.
<laughs> Ulan her birinin eşek arısı bak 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 bak. Coca-Cola ya kakala diyor bak.
Duydun duydun, medeniyetsiz hayvanlar.
Ya televizyonda da öyle diyorlar hey.
Ne diyorlar?
İşte kakala gibisi yoktur diyorlar hey.
İzliyor mu lan sen televizyon?
He izliyorum. Reklamları hiç kaçırmam. Bir de şeyi, e, akrep saati.
<laughs> Salak, eklak değil lan o, ahlak, ahlak.
He he işte bir de o ne. Filmleri olursa da bakıyorum.
Bakıyor, televizyona bakıyor.
He öyle havalı havalı bakıyorum seni ya. O zaman da kabuklarını süzülüyor zaten yorgunluktan. Öyle yarı uyku yarı kaşıntı yattığım yere debele debele bakıyorum işte. Hem sonra benim çoluk çocuk konu komşu falan da çok seviyorlar. Böyle kapatıp horuldamak olmuyor biliyor musun?
He, kibarlarsın yani. Salak.
Recep, içer misin?
He. Sıcaktır lan.
E bu ılık, bunu soğuk mu içmek lazım?
Yok oğlum sıcak içeceğim. Isıtıp.
Ee.
Ne yapacağız lan?
Bekleyeceğiz.
Neyi bekleyecekmişiz Abuzer ağa?
Birilerinin gelmesini bekleyeceğiz.
Lan buraya kim gelir?
Biz geldik ya, Necati Aga.
Ne yapacağız lan, ne yapacağız?
Ee, ne demişler? İşi olmayan şeytan kuyruğuyla oynarmış.
Ah.
Çam ağacını oyarlar. İçine tinton koyarlar. Ağlama tinton ağlama, senin de kulağını vurarlar. <laughs>
Eh, tamam. Oldu bu iş. Hepten kaçırdık kayıp keçide. Geberteceğim lan seni.
Abi.
Gel lan, geberteceğim seni.
Gözünü seveyim abi ya. Bak ben delirim şimdi.
Hep senin yüzünden oluyor lan bunlar. Veledi zina, hendek mahsulü.
Çam ağacını oyarlar.
Bana bak, ben de şimdi seni oyacağım ha.
İçine tinton koyarlar hey.
Aman kardeşim lan. Delirdin mi lan, kendine gel lan.
Ee ne dedik? İşi olmayan şeytan aha böyle kuyruğuyla oynarmış he. <laughs>
Sen kendi kuyruğundan oyna, öyle iki lafıyla karışıp durma sözüne.
Bana mı hitap ediyorsun Necati Ağa?
Ağlama tinton ağlama.
Şaban kardeşim alo.
Senin de kulağını vurarlar. Bilin bakalım bu nedir?
He?
Eğer denmez efendim denir. Bilmece soruyorum ya.
Ne bilmecesi, ne diyorsun lan sen?
Şimdi Necati abi senin ağzına batırdı iyice bozuldu ha. Sadece bozuk çalıyorsun ha. Ya çocuk bilmece soruyor meğer. Kızacak ne var burada?
Bilmece mi soruyorsun lan?
Evet.
Sor anasını satayım, nasılsa ipin ucu kaçtı.
Ee, ee. Çam ağacını oyarlar.
Ha.
İçine tinton koyarlar.
Ne koyarlar?
Tinton.
O ne lan?
E, söyleme, <laughs> söylemem. Ağlama tinton ağlama.
Bir de ağlıyor mu bu?
He, senin de kulağını vurarlar. Nedir bu?
<laughs> Siktir git lan buradan. Böyle bilmece olmaz.
Ne demiş o he?
Tinton ne demek oluyor lan? Öyle bir laf var mı?
Yok.
Aa, olmayan şeyin bilmecesi olur mu?
Olmaz.
Oğlum ne o zaman söyle, tinton ne?
Tinton olmaz olur mu? Tinton elbet var.
Ne?
E, söyleme. Doğru cevap on puan.
Ha bak çarparım ha.
Necati abi bak. Çam ağacını oyarlar diyor.
Ee, çam ağacı oyarak ne yapılır ki oğlum?
Abicim bunu bir bulsak bilmeceyi çözdük.
Çam ağacını oyarlar he mi?
İçine dindan koyarlar.
Ağlama tinton ağlama.
Senin de kulağını vurarlar.
Tabut he? Yok. Sandık altı iki sandık.
Çam ağacını oyarlar.
Fincanı taştan oyar.
Fincan değil abi, çam ağacı diyor bak, çam ağacı.
Odun.
Çam ağacını oyarlar.
İçine tinton oyarlar, ağlama tinton ağlama, senin de kulağını vurarlar.
Ağlama dindan ağlama, senin de kulağını vurarlar.
Kula... Kulağımı vurarlar lan!
Buldu bak, buldu abi, buldu bak abi.
<laughs> Kaçarım lan.
Allah.
Ne?
Manda!
Ya mandalın kulağı mı olur hiç?
E, kapı!
E, kapının üstüne tinton koyulur mu hiç? He?
Oğlum tinton ne o zaman onu söyle lan!
He. Tin, ton. He. Siz düşünün. Ben biraz uyuyacağım ha.
İkiye ayırınca da bir şey ifade ediyor.
Ne bileyim belki tontindir.
Ne saçma tinton ya? Lan Şaban uğraştırma oğlum bizi, söyle lan ne demek tinton? Bak lan zam yapacağım manyak. Lan lan. Götünü döndü it oğlu it.
Ne oluyor ya?
Söyleyeceğim.
Ne?
Bilmecenin çözümünü.
Nasıl söylüyorum? Bir iş mi var?
Bir söyletirim lan seni, kime alacak el hareket yapıyorsun?
Zor vereceğim işte.
Ne var?
Necati abi bak. Tatlılıkla söylesene şunu ya.
Yok Recep'ciğim, acılıkla söyleyeceğim önce. Keserek, çizerek Söyletelim bence.
Abi.
Söyle lan ne demek? Söyle yoksa fena çizeceğim seni. Söyle lan ne demek?
İlişme bana.
İlişmeyin lan adama.
Hangi adama lan? Hangi adama? Şaban adam mı? Burada adam mı var lan?
Abi gözünü seveyim sok onu ya.
Söyle lan ne demek?
Abi gözünü seveyim. Abi.
Lan ne demek? Söyle lan ne demek? Söyle yoksa fena keseceğim lan seni.
İlişme bana Necati.
Gel bakayım lan, gel lan be.
İlişene girişirler. Necati.
Çam ağacını oyarlar. İçine tinton koyarlar. Ağlama tinton ağlama. Senin de kulağını vurarlar.
Kemal.
He?
Kemal.
Ana! Öyle yalan kemanla. <laughs> Duydun mu lan koçu boklu? Kemanmış lan keman.
Ne kemanı ya?
Bak bak çam ağacını oyarlar.
Ha?
İçine tinton koyarlar.
Ağlama Dinton ağlama.
Senin de kulağını vurarlar. Oğlum sopasız tinton ediyorlar ya kadar ölüyormuş.
Bravo Yaman bravo.
Ulan artık rahatlıkla bir uyku çekelim.
Ee, abi öyle uzan Necati abi, serin burası. He.
Sağ ol yemin.
Ulan biz neler söyledik ha.
Nasıl yani?
Ulan ağlama Dinton ağlama senin de kulağını vurarlar deyince.
Ee, ee, bilmeze bu Recep olur öyle.
Lan neler geliyor lan insanın aklına.
Ee. Kaç saat oldu abi buraya demir atalı ya?
Ne bileyim lan beş altı saat oldu işte.
Ha, iyi beş saat olmamış.
Biri geçer mi lan buradan?
Bilmem Abuzer Ağa geçer diyor.
Ya geçmezse?
O zaman biz kalıyoruz ala he.
Kamyonu bırakalım.
Yok kamyonu da sırtımıza yükleriz tabii.
Dalga geçme lan benimle. Kamyonu bırakmak olur mu bu dağ başında?
Bana ne kamyondan ya, mesuliyeti benim üstüme mi?
Oğlum Necati abi ayıp değil mi?
Bilmem ayıptır herhalde. Bize de ayıp ama.
Allah Allah niye ayıpmış?
Bekleyeceğiz oğlum. Birileri geçemez olsun.
Vallahi birileri geçer inşallah Abuzer Ağa ama zaman geçmiyor işte.
Geçmesini en iyi o bilir evladım.
Ha? Kim bilir?
Zaman oğlum zaman. Aklın nerede senin lan?
Ha.
Bana bak lan Recep.
Ha.
O ayıları sandıklarına koydun mu?
Yok. <laughs> Ne güzel söyledin bak.
Ha. Ha güzel güzel.
<laughs>
Öteki sandıklara baktınız mı?
Oo, ellemedik olar daha iyi fikir ha o.
Ha.
Oğlum ellemeyeceğiz be lan.
Niye?
Oğlum bunu bile açtığımız hatadır lan, büyük hata.
Ya ayıların dokunulmazlığı mı var Recep ya?
Oğlum tembih etmişler sıkı sıkı ellemek yok diye.
Kime?
Necati abi ya.
Gariptir ha.
Neymiş?
Yani ben bunca yıllık hamalım. Ben dünyayı taşıdım sırtımda, ilk sefer duyuyorum öyle lafı ya.
Nasıl laf?
Yani taşıdığınız malı ellemeyin, dokunmayın diye tembih edin diye. Ulan zaten biz merak etmeyiz ki, öyle değil mi Şaban?
Öyle.
Yani taşıdığımız mal ne kadar ağır, nereden gelecek, nereye gidecek, nereye çıkacak, nereden inecek. Yani biz buna bakarız, öyle değil mi Şaban?
Öyle doğru.
Yani işine karışmayız oğlum.
Ee, ee, tamam tamam. Bunu Niye açtık o zaman?
Oğlum onu yolda kaldık diye.
Kamyon bozulması hasar mıydı?
Yok lan açmaz.
He. İyi oldu da açtı.
He kapatırız canım, ne olacak?
Yok lan salak, o kolay. Ben diyorum ki iyi ki açtı.
Neden o ya?
Oğlum lan şu ayıları bir yarıştırın da eğlenelim lan.
Ya.
He?
Ya yarışır mı bunlar ya bize?
He Recep oğlum.
Ya yarışır mı bunlar be?
Evladım kurgulu ayı değil mi bu?
Ha kurgulu ayı.
E tamam yarışırlar o zaman. Hadi lan.
Karınsın lan Rabani.
Hadi hadi.
Ay, ay yarışı mı yapacağız oğlum?
Oğlum niye olmasın lan? Hadi lan.
Ulan, ulan nerede?
Kapat. Hadi hadi. Hadi hadi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hadi lan biz hazırız.
Ee tamam. Hadi bakayım Ayşe. Benim ona koyma tamam mı? Ayrılık etme. Böyle koşacaksın ve kazanacaksın tamam mı? He? En iyisi yere. Biz de hazırız haydi bakalım.
Şişt lan.
He.
Nereden nereye yarışacağız bunu?
E buradan nereye yaşayacak? Öyle buradan Trabzon'a kadar değil mi?
Yok anam, Münih'e kadar daha iyi.
Ee.
Yo yo bana bak. Aa kamyonun arka tekerleğinden Necati'nin götüne kadar yarışır.
O ne öyle ya?
Bakalım.
Haydi bakalım koçum başlayalım ha.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Ha?
Avcı ne kadar hile bilirse ayı da o kadar yol bilir.
Bir şey mi dediniz Recep Efendi?
Yok lan öylesine aklıma geldi oğlum, alınmasın hadi.
Alınmam ulan ne alacakmışım ha?
Hadi.
Hadi başlayalım ha. Ha.
Ayıya gül vermişler, çekmiş kıçını sürmüş.
Ne diyorsun sen be?
Yok lan yok, bir şey demiyorum oğlum, asabatım bozuldu lan. Aklıma ayılı mayılı şeyler geliyor oğlum. Hadi hadi kızma kızma.
Ay bir olur, iki olur, üçüncüsü hiç olur.
Aferin Şaban, iyi dedin ha.
Hadi lan yarışırım
Hadi lan
Haydi başlayalım bakalım.
hadi.
Haydi
başlayın
Bir,
bakalım hop hop.
bakalım.
iki, üç, hop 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 hop. Lan buraya çarp. Aa kapattın mı lan?
Oğlum kim türkü söylüyor lan? Ana! Kim lan bunlar?
Ne bileyim ben zaten buraların yabancısıyım ben ya.
Ha oğlum sen beni delirteceksin mi lan? Niye durdurmuyorsun adamı?
Abi duymadın mı ses ya? Duyacak halim mi oldu benim ya?
Allah belanı versin, yürü lan poşet şakalarından. Herifleri de al getir buraya. Ne arıyorsun sen?
Ay yarışı yapacaktık da aa, bağıran adam gelince olmadı.
Allah belanı versin. Kaldır lan onları.
Tamam Necat abi.
Merak etme Necati Ağa. Yola çıkan yolda kalmaz.
He?
Yola çıkan diyorum, yolda kalmaz. Bizim orada öyle derler.
Allah Allah, biz neden yolda kaldık peki?
Yola çıkmak.
Allah Allah, ne yapıyoruz buralarda peki?
Bir yerden bir yere ha babam gidip duruyor. Bu yola çıkmak değil.
Şu kamyon bozuldu bozulalı hepiniz ayrı bir cozuldunuz ha.
Ee ben bunları topladım Necat abi.
Tamam, kaldır kutularına kapaklarına kapak soksunlar.
Ee tamam.
Güzel abi. Arkadaşlar geldiler sağ olsun.
Oo, hoş geldiniz ağalar, hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldin dayı.
Aleykümselam.
Sen de hoş geldin canım.
Kamyon bozuldu da bizim.
Ha, öylemiş.
Üstünüze afiyet, yolumuzu da kaybettik.
Ha ha, öylemiş.
Buralı mısınız ağalar?
Ha, öyle sayılır.
Öyle sayılır.
Buradan bir saat mesafededir bizim köy. Yan
Ne bu?
Yanbolu köyü kırk hane iki yüz seksen nüfus.
Hane başına yedi nüfus düşüyor abicim.
Nasıl hesapladın lan iki dakikada?
Yok abi yetişinde söyledi, buraya kadar onu hesapladım.
He dayı, yorulmuşsunuzdur ha, geçin şöyle oturun ha.
Lan buyur dayı buyur. Ana yola uzak mıyız ağalar?
Yok yok, bizim köyün yanından geçer ana yok. Bir saat mesafededir.
Yürüyerek.
Tabii canım, yürüyerek, eğlenmeden.
Peki bir benzinci neyin var mıdır koyun yakında?
E, petrol ofisi vardı yan yol üstünde. Angut Mehmet'in benzinci.
Peki uzak mıdır bu koya Angut Mehmet'in benzincisi?
Yok canım, bir sigara içimi de.
Of, bu olay da çözüldü desene. Koya mı gidiyorsunuz ağalar? <laughs> Koya gidiyor. Kamyon bozuldu da işte bizim de kaldı.
Angut tamirci de, usta da. Çok traktör neyin tamir etti bu.
Hey.
Almanya'da öğrendi bu ha, on yıl. Geldi burada tarlasını, davarını, nesini sattı, saldı. Kahvede kavga çıkardı. Muhtar bunu eşek sudan gelinceye kadar dövdü. İlk televizyonu da o getirdi. Şimdi hepimizin bir tane var. Yani hepimizin dediğim iki yüz seksen tane yok da. Hane başına birer televizyondan kırk tane var.
Ey dayı.
Zeynel de Almanya'ya gitti.
Ha, ben de.
Ama dikiş tutturamadı. Bir ayda geri döndü. Biliyor musunuz? O da bir kaset doldurdu. Çok satmış ama parasını vermemişler. Sesi güzeldi Zeynel'in. Angut benzin istasyonu civarında türkü söyletmiyor Zeynel'e. Benzincide para basıyordunuz.
Kaça yapar kamyon?
Kamyonu oraya götürseniz tahmin eder.
Kaça yapar?
Endişe etme hal yoktu.
Peki kaça yapar?
Geçen ay bulsaydınız kamyonu, köyde yağlı güreşler vardı, onlara kalırdınız.
Dayı.
Sonra develer gelin bazı bazı.
Emmi hop emmi! Bozuk kamyonu buradan oraya nasıl götüreceğiz?
Ha. Mümkün değildi.
Bravo. O zaman dördü çeyrek geçe.
Ne zaman? De?
O zaman Angut Mehmet'in bir zahmet buraya kadar gelmesi sahip.
Nasıl bulacakmış?
Ne bileyim ben dayı, getirelim.
Arkadaşım ama biz bak şimdi
Aa, bunları satıyor musun abi?
E, yok bitmedi de o İstanbul'a götürüyoruz orayı.
Çok var mı?
İşte bir sandık dolusu.
İki tanesini bana satıverir misiniz?
Necati abi doğrar lan sokakta.
Necati dediğiniz şoför olan mı?
Ha ben de muavin Recep, bu da Şaban.
Ben de Zeynep, memnun oldum. İki tanesini bana satıverin canım.
Vallahi bizim için hava hemşerim de bizim de evlat.
Kimin? Necati'nin mi?
E öyle sayılır. Necati abi.
Ne var?
Müşteri var abi.
Abi Zeynel arkadaşımız iki tane ayı satın almak istiyor.
Ne dedi, ne dedi?
Lan ben sana kaldır aylar yerine demedim mi Şaban?
Çok sayıda ayı varmış elinizde Necati Efendi.
Ee, öyle kardeşim ama mal sahibi biz değiliz.
Fatma ile Hasibe'yi alacağım iki tane de.
Ana!
Satılık değil hemşerim. Satılık değil.
E, ben de alırım üç tane.
He?
Osman'a, Ömer'e, Fatma'ya, benim torunlara.
Lan Şaban, beş tane tazesinden ayı sarıver abi.
Lan kardeşim bırakın ayıları falan, lan bırakın ayıları falan. Şaban, patırma şuna diye bir. Dayı, Şu Angut Mehmet'e söyler misiniz bir zahmet buraya kadar gelsin?
Nasıl bulacakmış burasını?
Hem bizim sözümüze göre değil mi ki?
Sorun değil canım, benim muavin de gelsin sizinle, o getirsin buraya, olmaz mı?
Olabilir de.
Olmayabilir de. Yani şuncacık iki ayı parçasının lafını ediyorsun Şefik Efendi.
Kardeşim anlatamıyorum galiba. Benim değil mi? Benim olsa seve seve on tane hediye edeyim.
Hediye mi dedik biz? Ne münasebetle biz hediye mi dedik?
Ben duymadım.
Hediye mi dedik biz? Elbet parasıyla alacağız.
Ya şimdi bunların tanesi kaç kısaca?
Satılık değil bunlar. Dayı satılık değil.
Ha, ben beş tane alacağım. Zülfü dayı, sen beş tane.
Ya ben üç tane alırım.
İki de ben alırım, eder beş.
Oh maşallah sen hesabın kuvvetli sen hesabın.
Ha, iki on ne kadar olur?
Oo bak ver sen hasta.
Eşek kafa, eşek kafa.
Hasta mı bu?
He o biraz hasta.
Eşek, eşek, eşek.
Yeter bak, yeter. Abi, abi dur. Ne dinle beni ya, abi dinle ya.
Söyle lan ne diyeceksin?
Abicim, abicim bu arkadaşlara elimiz mahkum değil mi?
Uğursuz kertenkele. Allah Allah, öyle miymiş Recep Bey?
Abicim bize ana yola götürecek arkadaşlar bunlar değil mi?
Öyle mi?
Abicim bu Angut Mehmet'in benzincisine bizi kim götürecek?
Yavaş lan yavaş! Şaka şaka şaka.
Bunlar.
Abicim üç beş tane oyuncak ayının lafı mı olur ya? Ver gitsin be abicim be.
Oğlum ne diyeceğiz lan adamlara İstanbul'da?
Yağmur yağdı deriz.
Ağustos ayı.
Allah Allah, yaz yağmuru olabilemez mi yani?
Diyelim ki olabildi. Ayılara ne bunda?
Bir kısmı ıslandı deriz.
Geberteceğim lan seni.
Ya Şoför efendi bir şey soracağım. Bunların tanesi kaç ya?
O kolay dayı, o kolay. Sen adını de bakayım bari.
Zülfü.
Bak şimdi Zülfü dayı. Ben bizim muavin yanınıza katacağım. Onu götür Angut Mehmet'in benzincisine. Bu derdini anlatsın desin kamyon bozuldu. Angut Mehmet de gelsin buraya alet edevatını.
Ayılar ne olacak?
İstediğinizi alın lan, hediye bu.
Olmaz.
Neden? Vaz mı geçtin?
Hediye mi dedik? Parasıyla alacağız. Tanesi kaç yapıyor?
Allah ne diyeyim? beş yüz lira verin tamamdır lan.
Olmaz.
Neden? Vaz mı geçtin?
beş yüz çok. beş yüz, beş yüz.
Hadi.
Kim bilir kaç ton ediyor?
Yok kardeşim, yok kardeşim, beş yüz de, beş yüz de hesaplama. Dayı koruyorum, hesaplıyorum, hesaplama. Daha nesi değil, hepsini beş yüzden verdin.
Öyle mi?
He öyle.
Al öyleyse paranı.
De.
Hadi helal olsun.
Olmaz.
Neymiş olmaz oğlum?
Ayıları aldık Zülfü Aga, daha olması mı var?
Hı, Usta sen. Angut Mehmet'le aranızda aracı olabilemem. Mümkün değil.
Ya Zülfü dayı etme, elini ayağını öpem, yandık bittik, duman olduk gayrı. Ne geçti Angut Mehmet'le aranızda? Lan yoksa kan davası falan mı geçti?
Yok canım, daha kötüsü.
Yapma ya. Ya vallahi ben bittim Recep. Ben iflah olmam, ben fıttırdım gayrı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika Necati. Dalga mı geçiyoruz hemşerim?
Ben kendi namıma bir şey diyemem. Angut beni sokmuyor zaten benzincisi.
Niye?
Türkü söylüyorum diye.
E, pek de haksız sayılmaz hani ey.
Seninle arasında ne var Zülfü dayı?
Ya.
Dıgan gömbesi yiyorduk biz.
He?
Evvelsi yıl.
He?
Değil mi? Evet.
Neydi?
Dıgan gömbesi.
O nedir o?
Tıkan gömbesini bilmeyen adam mı olurmuş? <laughs>
Oluyor işte dayı, oluyor.
Şimdi bakın yumurtayla ekmiş hamuru karıştırıyoruz. Sonra da ekmek yapıyoruz. Adına da dıgan gömbesi diyoruz.
Bravo dayı, afiyet olsun. Bizim kamyonla ne alakası var?
Anlatacağım. Dıgan gömbesi yiyorduk biz. Evvelsi yıl. Angut Mehmet geldi, buyur ettik sofraya falan. De, der ki bizim kayınçodan karşı çekicini istemeye gelmiş. Bizim kayınço da nalburdur, nalbandır. E, tamirci oldu şimdi.
Bakayım dayı karşı sekizinci adı ne saat var he?
Karşı çekici bilmeyen adam mı olurmuş? <laughs>
Ya biz bıçak dövdüğümüz büyük çekici dedik, karşı çekici diye. Yani demirci çekici senin anlayacağın. Karşı çekicini isteme. Karşı çekicini isteyince kayınço biraz naz etti. Angut kötü laf etti filan derken neyse bu ya neymiş ki? Ee, F'yle başlıyordu. F'yle. Erkan! Erkan!
Hepiniz öylesiniz.
Oo, siz de dediniz.
Öyle deyince git lan dedik biz.
Hey.
Git lan, git lan! Burası dedik Yambolu köydür oğlum. Öyle dedik Hamburg'a benzemez.
Oo aman.
Öyle deyince bu nasıl ki aldı dığın gömbesini tüh, bizim kayınçonun kafasına geçirdi. Araya gireyim dedim. Tüh, plakını aldı benim kafama geçirdi.
Zeytinyağlı plaki.
Ne arıyorum?
E, plak dedin ya, lütfen.